Ben Bilgi Varol. Bugün sizlere ALN ses modülleri ile ilgili bir tanıtım videosu hazırladım. Şimdi başlamak istiyorum arkadaşlar. ALN ses modülleri nedir? Eğer ki bu şekilde kayıtlar yapıyorsak, telefona veya kameraya canlı yayınlar açıyorsak, eğer ki arkadaşlar ortam seslerini kaybetmenin tek yolu muhakkak telefon ile ya da kamera ile mikser arasına ya da enstrüman arasına bir geçiş modülü koymak olacaktır. Yani eğer ki ortam seslerini almak istemiyorsak muhakkak mesela iPhone kullananlar bilirler, Apple kullanan arkadaşlar bilirler. iRig diye bir cihaz vardır. iRig diye bir cihaz vardır. iRig küçük bir cihazdır. Gördüğü iş şu anda ALN V1 ile aynıdır. Bu işi görür iRig. Bu iPhone için geçerlidir. Fakat Android'ler için ya da Windows telefonlar için ki kalmadı artık, çok fazla yok ama olsaydı olacaktı. Arkadaşlar Android'de ise Android telefonlarımıza veya tabletlerimize indirdiğimiz Open Camera diye bir programımız var. Open Camera programı sayesinde biz kayıtlarımızı o Open Camera programı ile alıyoruz ve ortam sesi, dış sesler olmadan alıyoruz. Yani siz eğer ki enstrümanınızdan, klavyenizden mesela çıkışınızı aldınız. V1, şu an V1'i tanıtıyorum elimde tuttuğum. Şöyle hatta yaklaştırayım. Minnacık böyle küçücük bir alet bu V1. Her yere kolaylıkla taşınabilir. Sahne kayıtlarınızda, canlı yayınlarınızda veya ekstradan işte akustik videolar çekmek isterseniz, stüdyo kalitesinde tabii ki olamaz, ayrı konu. Fakat stüdyo kalitesine yakın sesler, yani telefonun çekebileceği karakterde. Yani sonuçta siz kaydınızı bir iMac'e almıyorsunuz. Yani aldığınız sadece bir telefon. Telefona kayıt alıyorsunuz. Hep öyle düşünün. Ama olabileceğinin en iyisini şu anda kaydetme peşindeyseniz eğer ki ALN ses modüllerinden birisini araya kullanmak zorundasınız arkadaşlar. Şimdi bu elimde tutmuş olduğum ALN V1 modeli, ALN V2 modeli. Şu anda yaka mikrofonum sayesinde telefonun bağlantısına girdiğim V3 modeli ve Kral en son üretilen bir cihaz ALN V4 modeli. Arkadaşlar en profesyonel modelimiz V3 ve V4 modellerimizdir. V4 modeli gerçekten artık son safhadadır. Yani Evinizde bir canlı yayın gerçekleştirmek istiyorsunuz. Enstrümanınızla, gitarınızla, bağlamanızla, kemanınızla, orgunuzla, artık enstrümanınız neyse gerçekleştirmek istiyorsunuz ve bunu nasıl yapacağım diyorsunuz. Arkadaşlar bunların hepsiyle siz bu işi zaten yapabiliyorsunuz. V1 ile de, V2 ile de, V3 ile de, V4 ile de. Şimdi size kısaca şöyle bir bilgi vereyim. Eğer ki amatörseniz, yani ben işte sahnede kayıt almayacağım veya işte ben mikserden çıkış yapmayacağım, mikserim yok benim diyorsanız eğer ki ben sadece evde gitar çalacağım, işte şarkı söyleyeceğim diyorsanız ya da gitar ya da sadece org çalacağım diyorsanız, orgun arkasındaki mikrofon girişine mikrofonumu takarım oradan seslendiririm diyorsanız V1 ve V2 sizin işinizi görür. Arkasında çift girişi vardır V2'nin. V1'in ise tek girişi vardır. Tek line girişi vardır. Buna enstrümanınızı giriyorsunuz ve buradaki 3,5 milimetrelik jack'ı da telefonunuzun kulaklığına giriyorsunuz. Hepsi için bu şekilde geçerli arkadaşlar. Bu 3,5 milimlik ucu olan kablomuz bizim telefonumuza girmemize yarıyor. Fakat V1 ve V2 modelinde olmayan şeyler çok fazla diğerinden. Bunlar basit modellerdir arkadaşlar. Ortam sesi olmadan kayıtlarınızı yapmak istiyorsanız eğer ki minimum bütçeyle, özellikle şu ikisi için söylüyorum, minimum bütçeyle bu konuyu halledebiliyorsunuz. V1 ve V2. Şimdi bunları geçtik. Fakat V3 ve V4 modellerimiz biraz farklı modeller arkadaşlar. Neden farklı? Şimdi neden farklı olduğunu daha da iyi anlayacaksınız. Şimdi görsellik olarak zaten bir kere daha büyük. Yani boyutlarına kıyaslarsak fiyat farkının olduğunu zaten göreceksiniz. Konumuz yalnız fiyatla alakalı değil. Siz şu anda V1 de kullansanız, V2 de kullansanız, V3 de kullansanız, V4 de kullansanız sesiniz telefona ortam sesi olmadan zaten kayıt alacaktır. Fakat arasında tabii ki kalite farkı yok mu? Kalite farkı siz fark etmeseniz de stüdyo ortamına girdiği zaman alınan kayıtlarda ses farkı, kalite farkı illaki yaşanıyor arkadaşlar. Fakat ben kendim bu arada kullanıyorum. Yani bu aleti özellikle V3'ü kullanıyorum mesela. Hem sahnede hem de bu tarz kayıtlar yaparken V3 modeli benim çok işime yarıyor. Arkadaşlar V3 modelimizde önce arkasından başlayalım. Arkadaşlar nedir? İki tane burada neyimiz var? Line girişlerimiz. Yani buraya iki tane enstrüman girebiliyoruz veya stereo olarak girebiliyoruz. Enstrümanlarımızdan bir tanesini, orgumuzu mesela, ben klavyeciyim. Klavyemizi girdik buraya.
Şurada görmüş olduğunuz mic in dediği mikrofon. Yani şu an yakamda benim şu an yaka mikrofon olarak kullandığım mikrofonu ben kendi arkasından kullanabiliyorum. YouTuber'lar için mesela canlı yayın açanlar için, YouTuber'lar için özellikle kamera, yani telefon kamerası olabilir veya ekstradan kamera olabilir. Bu tarz video hazırlayanlar için çok güzel ve kullanışlı bir alettir arkadaşlar. Sokakta röportaj yapıyorsunuz veya sokakta müzik yapıyorsunuz. Sokakta müzik yaptığınız zaman ya da sokakta röportaj yaptığınız zaman sokaktaki bütün sesleri de siz o videoya veriyorsunuz. Yani sizin o yaptığınız amatör çekimler, YouTube'daki amatör çekimler sokak gürültüsünden başka hiçbir şey değil. Yani o sokak gürültüsünü eğer ki kaybetmek istiyorsanız özellikle V3 modelini almanız gerekiyor arkadaşlar. Neden gerekiyor? Çünkü ortam sesi olmadan siz insanlara sesinizi duyurmak, röportajlarınızı, işte YouTube videolarınızı eğlendirmek ya da her neyse ne maksatla yaptıysanız videoyu insanlara ulaştırmaya çalışıyorsunuz ama insanlar gürültüden başka bir şey duymuyor. Saçma sapan videolar oluyor. Falan böyle rüzgar sesleri, insan sesleri falan, motor, araba, egzoz. Yani bunları hep zaten duyduğumuz için artık şu anda siz yadırgamıyorsunuz bu dediklerimi. Bunların hepsini kaybedecek olan aletler bunlar arkadaşlar. Eğer ki ara birim olarak geçiş telefona ya da kameraya geçiş aleti ara birim olarak düşünülürse şu anda bu aletler gerçekten bu iş için biçilmiş kaftan. Şimdi arkadaşlar bu arada bu aletlerin üretimi %100 Türk malıdır. Özellikle altını çizmek istiyorum. Türkiye üretimidir. Yurt dışına ihraç edilen ürünlerdir aynı zamanda bunlar. Şimdi V3 modelinde arkasında demiştim iki girişi var. Bir mikrofon girişi var. Toplamda 3 girişi var. Bir kulaklık çıkışı var. Çaldığınızı duymanız için buradan. Kulaklığı alıyorsunuz, açıyorsunuz, takıyorsunuz, açıyorsunuz. Ses ayarları, volüm potları ön tarafta. Burada ise taktığımız şu jackımız ise bizim telefon ile V3 arasındaki bağlantı kablomuz. Siyah kablo. Şimdi bu V3 modelinde geldiği zaman elimize bize şu şekilde bir çantayla gelecek. Çantamızı da gösterelim. Bu şekilde bir bez bir çantayla gelecek. V2 modelimiz şu şekilde bir çantayla gelecek. V1 modelimiz ise şu şekilde bir minicik bir kılıfla gelecek. Case'iyle, kendi case'iyle gelecek. Şimdi arkadaşlar telefon için dedim siyah kablo. Şimdi içinden çıkan V3 ve V4'ün şöyle bir durum var. Siyah kablo telefonla kayıt yapanlar içindir. Telefon içindir. Mavi kablo ise ekstradan GoPro gibi veya başka kameralar gibi, markalar gibi kamera çekimlerinde işe yarayacak olan kablomuzdur. Mavi kablo kamera için, siyah kablo telefon için kullanılan kablolardır arkadaşlar. İkisi de mevcut bir şekilde paketlerin içerisinde gelir. Şimdi V3 modelimiz gerçekten işe yarayan bir model. Dediğim gibi ben de çok kullanıyorum. Sahnede de çok kullanıyorum. Özellikle çok işe yarıyor.
Tanıtım videolarım da, başka tanıtım YouTube'da da mesela bu aletlerle ilgili başka videolarım da var. Onlardan da bakabilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Veya Ali Nalbant kardeşimizin paylaştığı Facebook'taki videolardan izleyebilirsiniz. Gerçekten insanlara kaliteli bir müzik dinletmek, kaliteli bir röportaj, işte sunum, görsel vesaire hazırlamak istiyorsanız eğer ki sadece görüntünüzün güzel olması yetmez. Yani kameranın güzel çekmesi yetmez. Sesin de güzel gitmesi gerekir. Takım oyunudur. Yani prodüksiyon dediğimiz konu budur arkadaşlar. Ondan dolayı ses konusuna da özellikle ve özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü bu YouTuber arkadaşlara söylüyorum, canlı yayın açan arkadaşlara söylüyorum. Saçma sapan videolar çekmeyin arkadaşlar. Gerçekten çekmeyin. Milyon tane saçma sapan video var ve biz artık gerçekten iyi videolar, kaliteli videolar, görseli iyi olan, sesi iyi olan videolar izlemek istiyoruz. Özellikle bizim camiamızdaki tayfa, müzik camiasındaki tayfa. Ama tabii ki bu şekilde video çeken arkadaşlara da hani aşağılamak gibi böyle bir niyetim yok. Fakat en iyisini yapın arkadaşlar. Yani en iyisini yapmanız için de alet işler el övünür denilen konu bu. Aletler işleyecek, siz övüneceksiniz. Bu kadar basit. Ama siz bir ortaya sermaye koymadan, bir yatırım yapmadan çok güzel şeyler bekliyorsanız yanılıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Yani alet işler el övünür, ne kan ekmek o kan köfte. Yani hep atasözlerinden gidiyorum şu anda ama durum maalesef böyle. Eğer ki bu piyasadaysanız, bu sektördeyseniz, bu tarz işler yapacaksanız mecburen sermaye yatırmanız lazım ortaya. Bir para koymanız lazım ortaya ki güzel şeyler çıksın, kaliteli şeyler çıksın. Bu konuda Ahmet abimize emeği geçen yapımcısı, bu aletleri yapan kişi Ahmet abimize çok teşekkür ediyoruz. Ali Nalbant kardeşimize özellikle çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bu aletlerle bizi buluşturan Ali Nalbant'tır. Ben bu aletlerin varlığını Ali Nalbant sayesinde keşfettim bu arada. Facebook'tan ulaşabilirsiniz. Altta yazan numaralardan aşağıda link bırakıyorum numaraları da. Numaradan Ali Nalbant'a ulaşabilirsiniz. Bunların fiyatlarıyla ve bilgisiyle ilgili bütün detayları kendisinden öğrenebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar tekrar gelelim konumuza. V4 modeli ALN ses modüllerinin en yeni serisidir. ALN V4 hiçbir şeyi, mikseri, cihazı, işte power'ı vesaire olmayan birileri için gerçekten 10 numara bir alettir. Neden? Arkadaşlar diyelim ki siz gitar çalıyorsunuz barda, kafede. Yanınızda bir işte kemancınız var ya da işte başka bir şeyciniz var, enstrüman var, saz var, renk saz var veya klavyeci var. Neyse artık yani 2-3 kişisiniz. Arkadaşlar bu bizim 4 kanallı Hem amfimiz hem ara modülümüz, ses modülümüz. Şimdi arkadaşlar bundaki en büyük özellikler nelerdir? Siz evde eğer ki canlı yayın açacaksanız, müzik yapacaksanız eğer ki tek başına bu alet size yetecektir. Neden? 4 kanal zaten üzerinde var. Yani 4 kişiye kadar siz bunu zaten yani 4 saza kadar, 4 parça saza kadar siz bunu kullanabilirsiniz. Şimdi ikisi stereodur. Eğer ki yani stereo demek çift kanal anlamında. Yani klavyeciler için mesela söylüyorum. Bu kanallara, şu iki kanala mesela klavyenizi stereo olarak girebilirsiniz. Line giren, tek kanal giren solo sazlar için, solo enstrümanlar için söylüyorum. Yani tek line kullananlar için söylüyorum. Bu iki kanalda arkadaşlar sizin işinizi görecektir. Buradaki bizim ekstradan nelerimiz var mesela? Bu amfimizin üstünde neler var? Volüm potumuz var. Tiz, treble, bass, delay ve delay'in burada ayarları. Nedir? Delay send sayma ayarları, reverb send, reverb sayma ayarları. Bu da aynı şekilde bu kanalın ayarı. Echo modüllerimiz var mesela. Echo eğer ki vermek isterseniz Echo'nun süresi, sayma süresi veya Echo'nun tekrarlama süresi veya Echo'nun volümü gibi ayarları bunun üzerinden yapabiliyorsunuz. Ana volümümüz, mikrofon, pardon özür diliyorum, kulaklık için çıkışımız, kendi sesinizi duymanız için kayıt yaparken kulaklık çıkışımız ve bir de telefona ya da kameraya kayıt yapacağımız zaman bizim ara birimi eğer ki gerçekleştirebileceğimiz şu kablo, siyah kablo sayesinde yaptığımız, telefon için söylüyorum. Kamera için ise mavi kabloyu kullanacaksınız. Buraya takıyorsunuz arkadaşlar. Yani şu an V3'teki konu en başta, sağdan en başta, V4'teki konu ise aletin üzerinde en önde sağ alt köşede olan Phone Mic Out. Yani burada diyor ki Rec Out diyor. Kayıt çıkışı. Yani siz kayıt yaparken buradan çıkıyorsunuz. Kaydınız eğer ki çok volümü düşükse buradan volümünü açabiliyorsunuz. Çok yüksekse yine buradan ayarlayıp kısabiliyorsunuz. Dengeli bir şekilde kaydedebiliyorsunuz. Arkadaşlar ALN V4 modeli gerçekten birçok müzisyenin işine yarayacak olan modeldir. Arkasındaki Canon girişleri sayesinde nedir? Artı bu arada Phantom Power var, güçlendiricisi var. Bunlar daha yüksek performanslı girişlerdir. Yani line girişi evet, çivi jack hepimiz kullanıyoruz. Ayrı konu. Fakat bilirsiniz ki, bilenler bilir daha doğrusu. Canon jack kullandığımız zaman biz giriş ve çıkışlarda sesin performansı tamamıyla %500 değişir.
Buradaki konu sadece güçle alakalı değildir. Güç tabii ki var. Güçlendirmesi tabii ki önemli. Fakat sesin temiz performans vermesini ve frekansların kaybolmamasına da yarar Canon girişlerimiz. Şimdi buradaki arkasında yine açma kapama düğmemiz ve burada da 48 Phantom Power'ımız var. Güçlendirmek istiyorsak eğer ki buradaki sesi, eğer ki Phantom Power'ı açarsak 10 numara yükselmiş ve performansı artmış olacaktır. Fakat ben Phantom Power pek kullanan bir insan değilim. Yani neden değilim? İhtiyaç duymadığım, yani ihtiyaç duyduğum zamanlar olmadı mı? Oldu. Fakat arkadaşlar şöyle bir durum var. Phantom Power güçlendiricidir. Yani güç verir. Adı üstünde güç, power. Phantom dediği de ultra. Yani güçlendirdiği zaman ben şeyi hissediyorum mesela bu Phantom Power'da. Mikserlerde de aynı şekilde onu yaşıyorum. Pek kullanmam. Zaten Phantom Power normal klasik bir şekilde çivi jacklarda performans vermez. Yani bir işe yaramaz. Eğer ki Phantom Power'ı açtıysanız muhakkak ki Canon girişleriniz olmak zorunda. Tabii bu mikserin arkasında girişlerimiz ama yani çivi jack'la girmeyeceksiniz arkadaşlar Phantom kullanacaksanız. Ama gerek yoktur. Çünkü neden? Şimdi bu aleti zaten alan arkadaş deneyecektir kendisi. Burada volüm potları zaten var. İstediği ayarı zaten kendisi getirecektir. Ondan dolayı çok da fazla kullanma ihtiyacı olacağını ben sanmıyorum. Ama düşünülmüş ve konulmuş. Çok da güzel olmuş. Arkadaşlar V4 modelini elinizde amfiniz, mikseriniz, hiçbir şeyiniz yoksa bu aleti tek başına alarak siz müziğinizi hem kaydedebilir, hem çalabilir, müzik yapabilir, hem de bu alet sayesinde insanlara bunu kabinlerden sergileyebilirsiniz. Onun dışında başka elimizdeki aletlerimiz V4 kralımız, V3 prensimiz. Çünkü V3 de çok geçerli bir alettir. Yani ben şu an mikser stüdyo ortamındayız. Benim kendi evimde de yine mikserim vesaire hani olduğu için V4 benim işime çok fazla yaramayacak bir alettir. Ama V4 elinizde mikseriniz yok, hiçbir şeyiniz yok. Yani bu tarz böyle bir ortamda değilsiniz. Bu sizin için arkadaşlar. Bunu alıyorsunuz ve arkanıza bakmıyorsunuz. Hem kayıtlarınızı güzel alıyorsunuz hem de çaldığınız müzikten zevk alıyorsunuz. Bu öyle bir arkadaş. Amplifikatörü kendi içerisindedir. V3 modelimiz dediğim gibi YouTuber'ların bir kere kesinlikle ve kesinlikle alması gereken bir alettir bu. V3 modeli müzisyenlerin de aynı şekilde hem performans hem kayıt performansı hem kalite hem de fiyat bakımından orta düzeydedir. Yani bunlar kadar düşük değildir.
Bunun kadar yüksek değildir. Orta düzeydedir ama inanın bana, ben kendim kullandığım için de bunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum size. İnanın bana V3 gerçekten çok 10 numara bir alet. Kullanılacak bir alet. Ben şu anda telefonla kayıt yaptığım için siyah kabloyu taktım. Ama eğer ki bunu GoPro tarzı veya el kamerası veya işte omuz kamerası neyse artık, yani herhangi bir kamera, yani işi kamera olan bir alette eğer ki kullanıyorsak mavi kabloyu kullanmamız gerekiyor. Çünkü bu da neden fark ediyor arkadaşlar? Hem kablonun içeriği hem de uçların farklılığı bakımından önemli. Siyah kabloyu kameraya kullanmaya kalkarsanız çalışmaz, ses vermez. Aynı şekilde mavi kabloyu da telefona kullanmaya kalkarsanız çalışmaz, ses vermez, istediğinizi alamazsınız. Başarısız olursunuz yani performans çok kötü olur ya da düşük olur. O artık telefonunuzun kalitesiyle ilgili, size ne tepki vereceğiyle ilgili. Yani telefon hiç ses çıkarmayabilir, çok cızırtılı bir ses de alabilir falan. Her şeyi yerinde kullanmamız gerekiyor. Siyah kablo telefon için, mavi kablo kamera için arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi dediğim gibi dış sesler mesela arkadaşlar bizim işimizde çok önemli. Ya ben çalarken atıyorum, şu an ben gitar çalıyorum mesela sahilde. Sahilin dalga sesleri benim kulağıma çok güzel geliyor. Evet, ben çok seviyorum ama şöyle bir durum var. Ben dalga seslerinin müziğimin içerisine girmesini istemiyorum. Size yansımasını istemiyorum. Onu ben oradan alıyorum, ilham alıyorum, çalıyorum. Böyle düşünün. Şimdi özellikle bu sokak müzisyenleri için söylüyorum arkadaşlar. Dışarıda müzik yapan arkadaşlara özellikle söylüyorum. Kayıt yapıyorsanız eğer ki muhakkak ve muhakkak V1 ya da V2 modellerinden birisini muhakkak edinin arkadaşlar. Bunlar sizin işinize yarayacak ve yaptığınız müziği insanlara ya bu neymiş ya sen. Mesela ben çok denk geliyorum. Hikayelerde bakıyorum, hikayelere bakıyorum falan filan. Müzik yapıyor birisi orada ama yani ortam sesinden dolayı ne çalıyor, ne oluyor, hani şarkı mı söylüyor, güzel mi söylüyor, kötü mü söylüyor, o bile belli değil. Yani anlamıyorsunuz da. Ama bu karışıklığı ve bu ses kirliliğini gidermek için araya modül kullanırsanız, ses modülü kullanırsanız eğer ki bunu ortadan kaldıracaksınız. Yaptığınız müziği, tarzınızı insanlara eğer ki telefon yoluyla canlı yayına ulaştırıyorsanız eğer ki net bir şekilde ulaştıracaksınız. Cızırtılı, kopurtulu, aman garsonların işte bardak devrildi, o oldu, sokaktan korna bastılar. Bunlar gelmeyecek. Ha, gelirse bile minimum düzeyde korna sesi dedim çünkü. Mesela korna yanınızdan araba geçiyor, dağıt diye bastı. Bu gelecek illa. Ama mikrofon kullanıyorsanız gelecek. Sadece enstrüman taktıysanız o da gelmeyecek. İstediği kadar egzoza bassın, işte kornaya bassın, fark etmez yani egzozdan barın barın bağırsın arabayı. Çok da sorun olmayacak çünkü zaten sesleri kesecek bu arkadaş. Enstrüman çalıyorsanız, enstrüman girdiyseniz. Ama mikrofon girdiyseniz doğal olarak o kornanın sesini alır. Öyle de bir durumumuz var. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu güzel ürünlerin Türkiye ve dünya pazarına sunulmasında emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım size yardımcı olabilmişimdir bu konularla ilgili. Çünkü bana gerçekten çok soru geliyordu. Ya hocam nasıl yapacağız? Biz tamam kayıt alacağız da ya saçma sapan kayıtlar oluyor bizimkiler. Yani telefonla çekiyoruz olmuyor diyorlar. Arkadaşlar oluyor. En kötü telefonda dahi siz kayıt alabiliyorsunuz. Fakat Android'ler için tekrar etmek istiyorum. Videomun başına söylemiştim. Android'ler için Open Camera programı, iOS için ise yani Apple kullananlar için ise hiçbir şey yapmalarına gerek yok. Apple kendi otomatik olarak bu aletleri zaten algılıyor kablo takıldığı andan itibaren. Ama Android'lerde Open Camera programını Google Play Store'dan indiriyorsunuz. Open Camera programıyla şu anki size ulaştığım şekilde o programı açıp görüntünüzü kaydediyorsunuz ve sesinizde hiçbir sorun olmadan, gürültü ortamı olmadan direkt videoya bu aletler sayesinde yansıtabiliyoruz. Onun için elimden geldiği kadarıyla size yardımcı olmaya çalıştım. Arkadaşlar az önce dediğim gibi alet işler el övünür. Yani ben çok iyi müzisyen olabilirim ya da çok kötü müzisyen olabilirim, fark etmez. Ama çok iyi müzisyen olduğumda benim insanlara müziğimi ulaştırabilmem için sadece benim çalmam yetmiyor artık. 2020-2021'e artık yaklaşıyoruz. Hatta yeni dünya düzenindeyiz. Teknolojinin had safhaya ulaştığı düzendeyiz. Ve biz saçma sapan amatörce kayıtlar alıp da insanların kulağını kirletmeyelim artık. Lütfen rica ediyorum. Muhakkak arkadaşlar çok cüzi paralar harcayarak çok kaliteli şeyler elde edebilirsiniz. Lütfen, lütfen bu dediklerimi dinleyin. En azından V1 ya da V2 modelini edinin ki kulaklarımız rahatsız olmasın artık. Güzel müzik yapıyorsanız o müziği gerçekten biz güzel olarak dinleyelim. İnsanların bağırış çağırışını, gürültülerini, bardaki şeyleri dinlemeyelim artık arkadaşlar. Lütfen sizden çok rica ediyorum. Umarım bu videom sizlere yardımcı olmuştur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu bir tanıtım videosuydu. ALN ses modüllerinin tanıtım videosuydu. Bunlar için Ali Nalbant kardeşime çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.